Herkese merhabalar. Misratorice'ye hoş geldiniz. Ben de sizlere hoş geldim umuyorum. Bugün sizlerle birlikte sen ve aklındaki kişi açılımı yapmaya geldim. Umuyorum şimdiden hepiniz için hayırlı olmasını da diliyorum. Haydi bakalım kartlarımızı alalım, niyetlerimizi edelim ve başlayalım istiyorum. Şunu şöyle ortalayayım. Heh. Başlamadan önce niyetimizi bir edelim. Kolektifin yani sizlerin hayrına olmasına niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman denk gelip açıp izlediniz bu videomu o zaman geçerli olacaktır bu enerjiler. Buna niyet ediyorum. Ve abonelerimin benden alması gereken mesajı almalarına son olarak niyet ediyorum. Sarı deste aklınızdaki kişiyi okuyacağım deste olacak. Bu desteği ben karıştırırken sizlerden ricam aklınızdaki insana odaklanmanız olacak. Kırmızı deste ise sizlerin enerjisini okuyacağım deste. Bu desteği karıştırırken de kendinize odaklanmanızı isteyeceğim. Haydi başlayalım. İlk önce sarı desteğiyle yani aklınızdaki kişinin destesini karıştırarak başlamak istiyorum. Aklınızdaki insana iyice yoğunlaşın bakalım. İyice bir yoğunlaşın, ne gelecek oradan. Karşılıklı konuşturma gibi olacak. Seviyorum ben karşılıklı konuşturma yapmayı. Bu arada bahsettiğim astroloji videoları için çalışmalarımı yapıyorum. Ee, en kısa sürede vakti geldiğinde paylaşım yapacağım. Bugün kartları göremeyeceksiniz. Normalde zaten sık sık kartları gösterdiğim videolar var. Takip edenler bilirler. Herhalde bir sonraki videomu kartları göstererek paylaşırım. Hepinizin gönlü olmuş olur. Peki aklınızdaki insanın destesi bence şu an enerji olarak hazır. Bir de kırmızı desteği karıştıralım. Kendinize odaklanın. Şimdi de. Evet. Peki ilk önce sizlere sorarak bir başlayalım bakalım. Nasılsınız canlarım? Bir anlatın bakalım. Dökün dertlerinizi bana. Nasılsınız sizler? Uuu, tam da aslında gökyüzü temasına uygun kartlar geldi. Şimdi bir de aklınızdaki insana sormak istiyorum. Aklınızdaki insan nasılmış, iyi miymiş, keyfi yerinde miymiş, nelerle meşgulmüş bir görelim. Huh. Benzer enerjidesiniz. Bakın, e, sizlerin enerjisine baktığım zaman direkt kupa altılısıyla açılışı yaptınız. Bu da demek oluyor ki ben şu anda zihnen çok geçmişteyim. Geçmişi fazla, fazlaca düşünüyorum.
E, zaten şu an gökyüzünde bir akrep geçişi yaşanıyor. Dolayısıyla herkesin geçmişe gitmesi çok çok normal. E, ve size baktığımda eski güzel günlerimi özlüyorum. E, aslında burada hem mutlu anılarımı özlüyorum, hem de beni üzen şeyler de aklıma geliyor. E, yeri geldiğinde bu da benim modumu düşürüyor. E, yani e, aslında gündeminizde tamamen eski defterler, e, geçmiş yaşantınızda size yapılan iyilikler ve kötülükler, e, bunların zihninizi çok meşgul etmesi e, ve tabii ki size biraz çıkmaza sürüklemesi. Çünkü sizlerin enerjisine baktığımda sanki hiçbir şeyden keyif almıyormuşçasına, sanki hiçbir şey görmüyormuşçasına kendinizi kapatmışsınız. Lütfen kendinizi kapatmayın ve enerjinizi yüksek tutmaya çalışın. Çünkü siz ne kadar enerjinizi düşüncelerinizle aşağıya çekerseniz e, orası bir bataklık gibi içine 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 alır çeker, bir daha yükselmek çok zor olur. Dolayısıyla bu ruh halinden kurtulmamız lazım. Bu kart biraz da e, sahip olduklarını görememekle de ilgili. E, biraz daha sahip olduklarınıza bir bakıp şükür enerjisine girmelisiniz diye uyarı yapabilirim. E, ve bazılarınızın da parayla ilgili, mahkemelerle ilgili, iş ve kariyer durumlarıyla ilgili de iniş çıkış yaşadığı, borçlarla, parayla alakadar e, bir mücadele verdiği. Yani burada şey olabilir, işten ayrılmış olabilirsiniz, e, yeni bir işe girmiş olabilirsiniz, yeni bir işe girecek olmuş olabilirsiniz. E, krediler, bankalar, ödemeler, e, bunlarla da sanki kafanız meşgulmüş gibi de geliyor. Yani konu sadece aşk, geçmiş ilişkiler ve geçmişte yaşadığınız e, olaylar değil de daha maddi bir tarafı da olduğunu düşünüyor, düşündürüyor bana para altılısının gelmesi. E, aklınızdaki insana baktığımda aklınızdaki insanda da inanılmaz bir kalp ağrısı, kalp sızısı e, ve bunun getirdiği bir um- umutsuzluk enerjisi. Yani şu iki kart biraz zor kartlardır e, ve aklınızdaki insanın direkt kılıç üçlüsü vermesi, onun da e, şu an kalbinin kırık olduğunu, e, bir konuda ikilem yaşadığını, e, kendini iyi hissetmediğini e, ve bu e, aa yüzümü takmayı unutmuşum. Resmen şu an yüzüklerimi takmayı unutmuşum bak. Çıkardım. Son anda video çekecektim, unuttum. Neyse. Konumuz o değil. Konumuz şu ki aklınızdaki insan enerji olarak dedim ya kalbi kırık, biraz mutsuz, enerjisiz e, bir durumda. Bunun alt sebebi ise e, direkt kupa yedilisiyle kararsızlığı olarak e, konuşabilirim. Aklınızdaki insan bakın o kadar kararsız biri ki, o kadar dengesiz ki bir istediği bir istediğine kesinlikle uymuyor. E, hayatta bir tek bu aşk ilişkilerinde de değil, kendi iş ilişkileri ve sosyal ilişkilerinde de kararsız biri ve bunun e, ruhsal olarak problemlerini yaşıyor. Her ne kadar inkar etse de kararsızlık kadar kötü bir şey yoktur. Bakın gerçekten e, insana belki zarar verecek dahi olsa bir kararının olması kararının olmamasından iyidir yani. E, ama aklınızdaki insan direkt ikilemlerde, kararsızlıkta, e, böyle hayatı Kararsız yaşamak ne yani? Tamamen böyle bir yüzeyde yaşamak gibi oluyor hissettiğim. Ya bu nasılsın diye sorduğum soruda bile kuvvetli bir şekilde sizlerin enerjisini aslında bir noktada anlayabiliyorum. İkinizde de bir umutsuzluk enerjisi var. Bakın siz ne kadar böyle arkamı döndüm, küstüm diyorsanız e, karşı taraf da bir benzer kartı veriyor. Demek ki ruhsal iniş çıkışlarınız aynı anda oluyor olabilir. Aynı şeyi hissediyor olabilirsiniz. Böyle geldi nasılsın meselesi. Ha bir de sizin enerjinizde alım satım yapmakla ilgili, ev değiştirmekle ya da araba değiştirmekle ilgili de gündeminiz olabilir. Ekstra bunu da söylemek istiyorum. Peki, kırmızı desteği bir soralım bakalım. Asıl sorulara gelmiş bulunmaktayım. Kırmızı destenin sarı desteğe karşı düşünceleri nedir? Bunu bir öğrenmek istiyorum. Kırmızı destenin sarı desteğe karşı düşünceleri nedir? Ne düşünüyor kırmızı deste sarı deste hakkında? Hadi bakalım kapışmanızı izleyelim. <laughs> Genelde böyle kapışmalı gidiyor. Kırmızı deste, söyle bakalım sarı desteğe karşı ne düşünüyorsun? Kız aşıklarla. Yani açılışı aşıklarla yaptınız. Hadi bakalım. Hmm, enteresan. Enteresan. Peki sarı destenin kırmızı desteğe karşı düşünceleri nedir? Bir de bunu öğrenmek istiyorum. Sarı destenin kırmızı desteğe karşı düşünceleri nedir? Ne düşünüyor sarı deste kırmızı deste hakkında? Bunu bir öğrenelim bakalım. Sarı deste kırmızı deste hakkında ne düşünüyor? Evet. <clears throat> Şimdi sizlerin enerjisine baktığım zaman Aşıklar, para sekizlisi, İmparatoriçe ve kılıç üçlüsü birden aynı kartı vermiş oldunuz tabii. Ee, sizler düşünce olarak duygularınızı kabul ediyorsunuz. Yani hani buna diyecek bir şey yok. Sizi de kararsızlığa sürükleyen bu insan dışında seçeneğiniz olabilir. Seçim yapınız. Size de aynı şeyi söyleyeyim. Eğer kararsız olan kişi siz iseniz sizin de tercih yapmanız gerekir. Ee, düşünce olarak düşüncelerinizi sormama rağmen duygusal olarak karşı tarafı özlediğinizi görebiliyorum. Ee, karşı tarafı çok özlüyorum. Ee, ama bu konuda ben de dengesizim. Bir gün diyorum ki özledim. Evet, galiba e, duygularım var. Ama bir gün de diyorum ki yok, ben yeniden başlayacağım, e, unutacağım, e, sıfırdan başlayacağım gibi kendi içinizde çelişiyor gibi duruyorsunuz. E, şey olarak, düşünce olarak bir varım bir yokum gibi.
Ve karşı tarafa karşı her ne kadar duygularım olsa bile bir, kalbimin kırıldığını e, unutamam. İki, kendime daha çok değer verdiğimi de unutamam. E, çünkü burada İmparatoriçe kartıyla sizler diyorsunuz ki ne olursa olsun kendimi öncelik yapacağım. Ne olursa olsun kendi mutluluğumu ön plana koyacağım. Bu doğru bir düşünce tarzı. Hakikaten öyle olmalı. E, fakat aranızda şu anda şu kılıç üçlüsünün gelmesi, nasılsın sorusuna kılıç üçlüsü gelmesi sanki kişinin e, ya sizden yana ya da aklınızdaki insandan yana bir üçüncü kişi olma potansiyelini de gösterir. Yani üçüncü bir kişi yüzünden de sizler kavuşamıyor olabilirsiniz. Bu siz kaynaklı da olabilir, karşı taraf kaynaklı da olabilir. Ee, ya da bir, bir kişi engel yani illa duygusal olmak zorunda değil ama bir işi bozmuş da olabilir. Vallahi epey düşünüyorsunuz diyebilirim. Aklınızdaki insana baktığımda ise hem gelip bir teklifte bulunmak istiyor, hem de diyor ki yok, ben bu konuda kontrollü olmalıyım. Direkt bir kılıç kralı. Duygularını kontrol etme isteği. E, mantıklı olanı yapmak zorundayım. Duygularımı dinleyemem. Düşünce olarak seninle ciddi bir ilişki yaşayabileceğimi, e, belki evlilik yapabileceğimi, yuva kurabileceğimi düşündüğüm birisin. Çünkü seni güçlü görüyorum. Ama ben buna hazır değilim. Ee, işte maddiyat olarak hazır değilim, gelecek olarak hazır değilim, aile meselesi yüzünden hazır değilim. Artık hani bunu sıralayabiliriz ama kendini hazır hissedemiyor. Bir diğer mesele de tılsım üçlüsünün gelmesi. Seçenekler sunacağım bu konuyla ilgili. Şu anda bu tılsım üçlüsü buraya gelse manası şunlar olabilir. Aynı iş yerinde çalışıyorsanız eğer bu bir problem olabilir kişi için. Ee, aynı arkadaş grubundaysanız yine bir problem olabilir. Siz bu kişinin yakın arkadaşının e, eski sevgilisiyseniz eğer bu da problem olabilir. Çünkü e, şu kartın birden fazla manası var ama belirgin şekilde bu söylediklerim çıkar. E, buna işaret edebilir. E, bir de bu da işin içinde problem yaratıyor olabilir. Ama şu kartı siz de görün. Size adım atmak istiyor yani. Gönlü var da mantık olarak mantığına yönelmek istiyor. Mantıklı bulmuyor nedense bu ilişkiyi. Engeller var diyor yani. Peki asıl soru. Kırmızı destenin sarı desteğe karşı duyguları nedir? Bunu öğrenmek istiyorum. Kırmızı destenin sarı desteğe karşı duyguları nedir? Ne hissediyor? Ruhu ne söylüyor?
Sizleri ılımlı gördüm bu kişiye karşı. Kiminiz evlilikten dönmüş olabilirsiniz. Kiminiz e, nişana gidip nişan atmış da olabilirsiniz. E, çünkü benzer kartlar veriyorsunuz. E, peki sarı destenin kırmızı desteğe karşı duyguları nedir? Ne hissediyor? Sarı destenin kırmızı desteğe karşı duyguları nedir? Bakın, aklınızdaki insan size dünya kartını verirken siz de duygularınız nedir diye sorduğunda siz de bana dünya kartı veriyorsunuz. İkiniz de benzer kartlar veriyorsunuz. İkiniz de birbirinizle aslında ciddi olabileceğini, ikiniz de bu ilişkiyi çok farklı yaşayabileceğinizi düşünmüşsünüz. Fakat sonunda bir vazgeçmek zorunda kalınmış. Siz bu ilişki sayeniz, sayesinde kendinizin gücünü farkına varmışsınız. Dolayısıyla karşı tarafa karşı e, çok böyle öfkeli bir modda olmayın. Ondan bir şeyler öğrenmiş gözüküyorsunuz. İmparatoriçe olmayı, güçlü olmayı, imparatoriçeyi göstermiştim. Şimdi de güç kartını veriyorsunuz. Yani bu insan sizi aslında yaralayarak güçlendirmiş ve kendinizi farkınıza varmanızı sağlamış diyebilirim. Gücünüzü bu kişi sayesinde keşfetmişsiniz. Ee, ve şu anda kendinize değer vermeniz gerektiğini de yine bu kişi hakkında, bu kişi sayesinde keşfedebilmişsiniz. Duygularınız var bu kişiye karşı, yok değil. Sonuçta sizi çok değiştiren ve dönüştüren bir ilişkinin içerisinde bulunmuşsunuz. Ama e, karşı taraf tarafından vazgeçilmek durumunda bırakılmışsınız. Sanki böyle hani ilişki yaşanacak gibi olup yaşanmamış ya da yaşanmış ama birden bitirilmesi gerek, gerekilmiş. Yani e, hiç konuşulmamış bile olabilir problemin net ne olduğunu. Çünkü karşı tarafta tam tahmin ettiğim gibi değnek kraliçesiyle ay kartını veriyor. Sizin önünüze engel ya bir geçmiş ilişkisi var, travması, ya anne figürü e, ilişkiye onay vermiyor ya da e, biri var hayatında, o sebepten kaynaklı size gelemiyor olabilir. Kuvvetle muhtemel artık, yani bu kadar çok kart kombinasyonları, bu kadar çok ipucu bunu çıkarıyor gibi gözüküyor. Geleceğini ve paraya takık bir insan gibi de hissediyorum aklınızdaki kişi için. İlk önce param olsun, gücüm olsun, kariyerim olsun, ondan sonra aşk olsun. Bu zihniyette de olabilir Kılıç Kralı'nı verdiği için.
Kader çarkı var. Kader çarkı geliyorsa işin ne yöne gideceği hiçbir zaman net değildir. Şu anda belki olumsuz gibi duran bir tablo yarın üç yüz altmış derece dönüp olumlu bir tabloya dönüşebilir. O yüzden içinizi çok karartmayın. Yani bu e, açılım için şunu söyleyebilirim. Umutsuz bir açılım değil. Ama birbirini tekamül ettiren iki insan görüyorum. Birbirinizi kabul etmeniz, e, birbirinize uyandırdığınız hisleri fark etmeniz gerekiyor. Karşılıklı olarak bir e, eğitici eğitmen, e, öğrenci öğretmen tarzında bir ilişki olmuş. Bence uzun süreli de bir ilişki olmuş. E, ya da çok uzun zamandır tanıyormuş gibi hissettiniz bu kişiyi gördüğünüzde. Benim hissettiğim bu. Ama karşı tarafın çok ciddi korkuları ve travmaları var bakın. Bunun üstünden gelmesi kolay olmayabilir. Ay kartı çünkü korkular demektir. Seviyor musun kırmızı desteği diye sorduğumda direkt ay kartını vermesi sevmekten korkuyorum manasına gelir. Ya da sevildiğim zaman zarar gördüm ve şu anda da kırmızı desteğin yani sizin de ona zarar verebileceğinizi düşünüyor olabilir. Ona da bir farklı pencereden bakmayı deneyin derim. Hak vermek, yani biri kalbimizi kırdığı zaman ona hak vermek kolay değil. Bunu çok iyi anlayabiliyorum. Ee, ama bu kişinin size vereceği yara ve verdiği yara şu an olduğunuz kişiyi de oluşturduğunu, sizi dönüştürdüğünü de unutmamanız gerekiyor. O yüzden bizi yaralayan her insan bize iyilik eden insanlardan daha fazla iyilik ediyorlar. Bu bakış açısıyla hayatımızı yaşarsak çok daha rahat ederiz diye düşünüyorum. Ee, bize iyilik eden, bize devamlı anlayış sağlayan kişiler gelişmemize engel olan insanlar oluyor. Bizim gelişmemizi sağlayan şeyse bizim tam tersimiz olan, bizi duygusal olarak mücadeleye sokan, belki de evet kalbimizi kıran kişiler. Böyle. Bir de bu açıdan bakın bakalım. Aynı şekilde hissedecek misiniz diyelim. Ama karşılıklı olarak sizin duygularınız var. Yani bu iki destenin birbirine karşı duyguları çok yoğun. Birbirine karşı yaraları var. Ve yaralayan kişi karşı taraf gibi hissediyorum. Eğer siz haksız olsaydınız size de, size de sorardım. Siz de haksız olabilirsiniz diye ama aklınızdaki insan daha haksız gibi gözüküyor. Kaos, karmaşa, bayağı böyle bir e, durumlar var. Ama çözüme gitmeyecek gibi de durmuyor. Çözüme gidebilir.
Peki sizi bir kenara bırakıp kırmızı, e, aklınızdaki insana daha fazla soru sormak istiyorum. Açalım bu konuyu. Sarı destenin kırmızı desteye karşı korkusu nedir? Bunu öğrenmek istiyorum şu anda. Sarı destenin kırmızı desteye karşı korkusu nedir? Yahu aşık olmak, yemin ediyorum. Ee, yani bakın direkt kupa ası, e, yani değnek ası, bunların üçü de aynı manaya gelecek. Ben aşık olmaktan, bağlanmaktan, sorumluluk almaktan korkuyorum. Çünkü ben seni hayatıma alırsam neyle mücadele edeceğimi bilmiyorum. Kimi karşıma alacağımı bilmiyorum. Duygularımı nasıl yönetirim bilmiyorum. Kendimi koruma şeklim senden uzak durmak ve seni hiç alemimin içerisine sokmamak. Seni ne kadar dışarıda tutarsam o kadar kalbimi koruyabilirim. E, mentalitesinde olduğunu düşünüyorum şu anda tamamen. Korkun nedir dediğimde kupa asını verdi. Yani ya aşktan korkulur mu ya? Yaşayın gitsin. Bu kadar abartmaya gerek yok bazı şeylere. Ama işin içindeyken öyle olmuyor değil mi? Korkusu bu. Ben size söyleyeyim. Peki. Korku bu, anladık. Korkun, yani korkusunun sebebi bile aslında size karşı boş olmadığı ile ilgili. Peki sarı deste, bana bir dürüst ol bakalım. Kırmızı deste karşında olsaydı ona ne söylerdin? Ne anlatırdın? Hadi bir söyle bakayım bana. Sarı deste bahanelerinden bağımsız olarak kırmızı deste karşında olsaydı ne anlatırdın? Ne hissederdin? Kafamı kuma gömerdim. Ah, savaşmak çok zor geliyor ya. Savaş, ben vallahi bak sizler gerçekten savaşçısınız ama şu aklımdaki kişinin daha savaştığını görmedik yani. Bakın direkt kafamı kuma gömerdim. E, problemlerimi gömerdim. E, hiçbir şey olmamış gibi yapıp sana karşı maske takardım. Ama seni görmekle duygusal olarak mücadele edemezdim. Çünkü araba kartıyla bana geçmişi hatırlatırdın. E, net olarak iki dört tane kartın manası bu. Sizi görse demek ki hiç tepki vermeyecek, e, maske takacak, mutluymuş gibi yapacak. Ama sizi görmek duygusal olarak onu mücadele içerisine sokacak. E demek ki bir duygu var burada, artık kabul et. E, yani görmek eğer bir böyle çaresizlik yaratıyorsa sende duygu vardır değil mi? Var ki bir çıkmaza giriyorsun. Yani aklınızdaki insan çok fena, çok Allah size sabır versin diyelim. Hem böyle e, şey var, nasıl söyleyeyim size?
Ya istemem yan cebime koy meselesi. Hani ben istemiyorum ama orada da kal. Seni de kaybetmeyeyim. Bir başkasına gitme. Aa bak ne güzel bir soru geldi. Peki sarı deste. Sen böyle zamana bırakıyorsun kırmızı desteği ama. Kırmızı deste hayatına yeni bir insan alsa sen nasıl hissederdin kendini? Aha, büyücü. Hmm. Zaten hayatında biri var diyor olabilir mi? Bazılarınızın ilişkisi olabilir mi kırmızı deste? Sanki öyle bir şey hissettim. Ama onun dışında eğer hayatınıza birini alırsanız aşıklar, büyücü ve tılsım onlusunu verdi. Duygusal olarak evet yaralanır ama beklediğim oldu da diye olabilir. Biraz melankolik bir tip sanıyorum. Ee, çünkü ya zaten bekliyordum hayatına yeni bir insan almasını. Kendimi buna hazırlamıştım. Kendimi bu kötülüğe hazırlamıştım diyor. Ama içten içe de üzülecektir. Bana akan bu. Aşıklar verdi çünkü. E o zaman ne, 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 o zaman ne? İçimdeki Seda Sayan'ı uyandırıyorlar. Gerçekten nedir derdin? Yani senin derdin ne? Yani. Peki sen adım atmayacak mısın kırmızı desteği şimdi? Bunca konuştun. Bana bir söyle bakalım. Sarı deste, kırmızı desteğe adım atmayacak mısın? Adım var mı? Bunu söyle. Adım atacak mısın peki? Adım. Hadi atacaksın. Atacaksın. Direkt böyle hani. Atacak mısın? Melankolik dedim ya size. Ya benim adım atacak halim mi var? Ee, böyle bir hayatım mı var? Sanki adım atsam nereye adım atacağım? Sanki bu hayatım buna e, çok elverişli de ben adım atmıyorum. E, görmüyor musun? Hayatım karma karışık, kafam karma karışık. E, bakın kartları da gösteriyorum size. Yani hani e, görün. <laughs> Kendi kendime uydurmuyorum yani. Bu kartın manası bu. Bahanelere sığınıyor. Boş verin, bir gün pes eder diye düşünüyorum. E, çünkü her ne kadar biz kişinin bahanelerini konuştuysak da ben duygularını da hissettim gibi oldu. Hayırlısı ise Rabbim bu kişiyle olmanızı nasip etsin diyebilirim. Her zamanki duamı söyleyeyim. Hadi bakalım tavsiye kartlarına da geçelim. Daha fazla sorgulamayacağım aklınızdaki insanı. Sorguladıkça çünkü cinlerim tepeme çıkıyor. <laughs> Bahane sundukça sinirleniyorum. Peki size tavsiye kartı çekelim. Tavsiye kartları bence önem arz ediyor. Haydi bakalım kaldıralım kırmızı desteği. Ama var ya sarı deste, yani bugünkü açılım beni bir yükseltti ya, kötü gelmedi. Kaçak göçek bir şeyler yapsa da e, tatlı bir kaçışı var. Sanki pes edecek gibi geldi, kabul edecek gibi geldi duygularını.
Peki kırmızı desteğe ne tavsiyede bulunacağız? Kırmızı desteğe ne tavsiyede bulunacağız? Ee, bir çekelim bakalım kartlarımızı. Kırmızı desteğe ne tavsiyede bulunacağız? Oo. Peki bir de buradan alalım. Kırmızı desteğe ne tavsiyede bulunacağız? Bakın anlatıyorum. Ee, gelen kartlar şöyle. <clears throat> Kim olduğunu unutmadan, anı gerçekten yaşayarak kendini evrenin bereketine aç. Evet, yaraların kanar ve duygularını zayıflatır. Sakinleşmek ve dinginlik bulmak için kendine zaman ayırman gerekiyor. Kendine zaman vermen gerekiyor. Ve ne olduğunu veya olmadığını da kabul etmen gerekiyor. Kaçıyorsunuz kendinizden. Bu insan sizi kabul etsin diye kendi duygu ve düşüncelerinizden ödün veriyor musunuz? Ee, belki size ters bir şey ama sırf o kişi hayatınızda kalsın diye bir şeylere evet diyor musunuz? Ya da onun fikrini onaylıyor musunuz? Kendinizi yok sayıyor musunuz? Bunları yapıyor iseniz bunun sonucu bir felaket olur. Bakın söylüyorum, bunu yapmayın. Kendinizi olduğunuz gibi kabul edin. Gerek görünüşünüzle, gerek karakterinizle, gerek düşüncelerinizle bunu yapmanız gerekiyor. Seven kişi sizi her halinizle sevecek, destekleyecek ve onaylayacaktır. Kendinizi karşı tarafa onaylatmak için karakterinizden, ruhunuzdan, benliğinizden ödün vermeyin. Burada çok net bir şekilde üç kartta da aynı yere vurgu yaptı. Ve ben konuştuğum danışanlarımın birçoğunda da aynı problemi görüyorum. Ee, bazen bunu farkında olmuyoruz. Ama e, ilişki bittikten sonra insan kendine dönüp baktığında hep onun istediği olmuş, hep onun istekleri onaylanmış. E sen neredesin burada? Sen kendini yok sayarken bir başkasının seni değerli göreceğine inanamazsın. Böyle bir şey yok. Her zaman söylüyorum ki bir çiçek istiyorsan evrenden ilk önce çiçeği kendine sen vereceksin. Sevgi istiyorsan ilk önce o sevgiyi kendine sen vereceksin. Saygı istiyorsan kendine saygıyı sen vereceksin. İlk önce sen kendini var edeceksin ve sonra senin yansıtmaların senin karşına çıkacak.
O yüzden e, ilk önce kendiniz demeyi öğrenin ve kendi isteklerinizi, arzularınızı net bir şekilde ortaya koyun. Kaybetme korkusuyla hareket etmeyin. Korku frekansı o kadar kuvvetli bir frekanstır ki e, korktuğum başıma geldi meselesi mesela doğrudur, olur. Çünkü frekansı çok yüksek ve korkunun zıt frekansı sevgidir. Sevgi ve korkunun frekansı yüksektir. Siz sevgi kanalında kalmalısınız. Çok net bunu söyleyebilirim. Melek kartlarındaysa gücün sende olduğunu, kılıcın senin elinde olduğunu unutmayasın ve ilk başta nasılsın sorusunda söylediğim gibi şükret kartıyla var olan hayatında elindekilere şükretmelisin. Tamam mı? Bunu hayatına oturturursan şu anlattığım, şu iki dakikada anlattığım tavsiyelerin gerçekten birazını bile hayatınıza geçirirseniz her şeyin değiştiğini siz de göreceksiniz. Sen değiş, dünya değişsin. Bu çok doğru bir söz. İnşallah güzel haberlerle diyelim. Tekrardan görüşürüz. Ee, benim için keyifli bir açılımdı. Umuyorum sizler için de keyifli bir açılım olmuştur. Ben ve güzel kızım sizlere iyi akşamlar diliyoruz efendim ve sizleri çok çok öpüyoruz. Benden kişisel bir danışmanlık almak isterseniz aşağı açıklamalar kısmında e, Instagram adresim ve mail adresim mevcut. Oradan Özlem Hanımcığıma ulaşıp randevunuzu kolay, kolayca oluşturabilirsiniz. Görüşürüz.